Merhaba arkadaşlar, akvaryumuma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere transgenetik tetra yavrularımızı almıştık. Ve yavrularımız bugün bir haftalık oldular. Bir haftalık deneyimlerimden size bahsedeyim. Öncelikle şöyle bir yavruları göstereyim size. Bakın. Evet. Renkleri yavaş yavaş çıkmaya başladı. Pembe pembe görüyorsanız yavrularımız farklı renklerde var içinde ama şu an siz göremiyorsunuz yüksek ihtimal. Ama %80 %85 oranında bir pembe çıkım var. Şöyle akvaryumumuzun genel durumunu da size bir göstereyim. Görüyorsunuz. Dipte tortular var arkadaşlar. Bir haftaya göre çok yüksek bir tortu durumu var. Size ondan da şöyle bahsedeyim. Hatta sizin en son gördüğünüzde burada hava taşı vardı. Hava taşını pifo filtre ile değiştirdim arkadaşlar. Size şöyle genel bir bahsedeyim. Arkadaşlar şöyle bir durum gerçekleşti. Kabuğu çıkartılmış artemia veriyordum balıklarıma. Bildiğiniz üzere. Kabuğu çıkartılmış artemia'da size vermenizi, transgenetik tetra yavrularına vermenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şöyle bu balıklar çok küçük arkadaşlar ve kabuğu çıkartılmış artemia'yı yiyemiyor arkadaşlar. Yiyemedikleri için de çoğu böyle dipte kalıyor ve böyle bir tortu oluşturuyor. Hani ben bunu deneyimleyerek öğrendiğim için söylüyorum size. Bir haftanın sonunda gördüğünüz gibi bakın pamuklaşmalar ve bir sürü şey. Arkadaşlar size önerim şudur. Transgenetik tetra yavru aldıktan sonra ilk başta yumurta sarısı. İlk 2 gün zaten bildiğiniz üzere bir şey vermiyorsunuz. Sonra yumurta sarısı arkadaşlar. Günde bir kere. 3. 4. gün boyunca hatta 5. güne kadar günde bir kere yumurta sarısı verin arkadaşlar. Başka bir şey vermenize gerek yok. Yumurta sarısını da şöyle vereceksiniz arkadaşlar. Ben ondan çok korkuyordum. Yumurta sarısı suyumu bozacak. İşte şöyle olacak, bütün balıklar ölür falan diye düşünüyordum. Onu da şöyle açacaksınız arkadaşlar. Yumurta sarısını haşladınız yumurtayı bir parça kopardınız. Ondan sonra bunun bir parçayı suda ezin arkadaşlar. Suda ezdikten sonra en önemli kısmı, suda ezdiğiniz yumurta sarısını böyle suyu çıktı. Ondan sonra bunu file çorap, hadi ince çorap arkadaşlar. İnce çorapla süzün arkadaşlar.
İnce çorapla süzdüğünüz zaman karşı tarafa sadece mikron düzeyindeki çok ince parçalar geçiyor. Bu ince parçalar da bu balıklar için son derece yeterli arkadaşlar. Özellikle size önerim şudur. Böyle bir görüntüyü, böyle balıklarınızın sağlığını bozacak bir durumu yaşamak istemiyorsanız ince çorapla yumurtayı süzün arkadaşlar. Öyle verin. İlk başta da transgenetik yavrularına kabuğu çıkarılmış artemia vermeyin arkadaşlar. 5. güne kadar günde bir sefer olarak ince çorapla süzdüğünüz yumurtayı vermeniz yeterli. 5. günden sonra arkadaşlar şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta bakın L144'üm de orada. Başından ayrılmıyor. Kendi çıkardığınız artemia'yı verin arkadaşlar. O artemia'nın da şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Bu artemialar ışığa doğru canlı oldukları için, özellikle canlılar ve ışığa doğru hareket ediyor arkadaşlar. Işığa doğru hareket ettikleri için devamlı ışığınız, mesela verdiniz bir 15-20 dakika ışığınızı açık bırakırsanız yukarı doğru yüzmeye başlıyorlar. Yukarı doğru yüzerken de sizin yavrularınız bunları yiyor arkadaşlar. Bunları yediği zaman da karınları gördüğünüz gibi sarı sarı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve yukarı doğru yüzdüğü için, bu canlı oldukları için artemialar böyle dipte böyle bir görüntüyle karşılaşmayacaksınız arkadaşlar. Özellikle size tavsiyem budur arkadaşlar. Kabuklu artemia alın, kendiniz çıkartın. Ben mesela böyle bir görüntü yaşadığım için, böyle bir sorun yaşadığım için yüksek ihtimal bir hafta sonra dip çekimi yapmak zorunda kalacağım. Çünkü bir hafta içinde görüyorsunuz bakın. Bak şöyle göstereyim size arkadaşlar. Görüyorsanız pamuklanmalar, yeşillenmeler başladı. Yani bunu dip çekimi yapmazsam balıklarımda sorun yaşayacağım gibi duruyorum yani. O yüzden bir hafta sonra yüksek ihtimal dip çekimi yapmak zorunda kalacağım. Ama dediğim şekilde siz yumurta sarısını ince çorapla süzer ve canlı artemia kullanırsanız böyle bir sorunla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Size tavsiyem budur. Bir haftalık deneyimimiz bunlar arkadaşlar. Özellikle balıkların da size selamı var. Şu köşeye toplanmışlar. Bir toplantı var. Görüyorsunuz yüzüyor hepsi. Şu anda başka bir sıkıntımız yok. Bir hafta bekleyip dip çekimi yapacağız. Bir sonraki videomuzda da size artemia çıkarma yöntemini göstereyim arkadaşlar. Yeni bir yöntem yaptım onun içinde.
Süngerde çıkarıyorum ama süngeri farklı bir şekilde yaptım. Gördüğünüz üzere bir sürü değişik şeyler var, etrafına sardım falan. Size onu anlatırım. Şu an niye anlatmıyorum? Çünkü bir de dış ortamda çıkarmayı deneyeceğim. Hangisi daha iyi olursa size onu önereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Transgenetik tetralarımızın sonraki gelişim videoları arka arkaya gelmeye devam edecek arkadaşlar. Abone olmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim.